9 yeni cezaevi inşa edilmesi planlanıyor. Bu cezaevlerini üstlenecek şirketlere yönelik ihalelerden 6'sı sonuçlandı ve 6 cezaevinin toplam bedeli 556 milyon lira. İnsan hakları savunucuları cezaevlerine kamudan yüksek oranda kaynak aktarıldığını belirtiyor. Son yıllarda hukuksuz tutuklamalardaki artışa dikkat çekilirken hükümetin çözüm olarak cezaevi inşa etmesi eleştiriliyor.
Yakın zamanda İnsan Hakları Eylem Planı'nın açıklandığı Türkiye'de hükümetin cezaevi ihaleleri hız kesmiyor. Yılın ilk 3 ayında 8 cezaevi ihalesinin 6'sı sonuçlandı. Toplam bedeli 556 milyon 55 bin Türk lirası. Akseki Ceza İnfaz Kurumu 87 milyon, Giresun Şebinkarahisar Ceza İnfaz Kurumu 72 milyon 300 bin, Siirt Ceza İnfaz Kurumu 103 milyon, Tunceli Ceza İnfaz Kurumu 82 milyon, Kütahya Domaniç Açık Ceza İnfaz Kurumu 17 milyon 500 bin ve Adıyaman Ceza İnfaz Kurumu 194 milyon lira bedelle inşa edilecek. Aynı gün yapılan 4 ihalenin 3'ünü ise aynı iki şirket kazandı. Siirt, Tunceli ve Giresun cezaevi ihalelerini alan şirketler Nurpa Enerji ve Rast Madencilik. İki şirket de ilk kez cezaevi inşa edecek. Kütahya'daki cezaevini Evrensel Yol İnşaat, Akseki'dekini Aksu İnşaat, Adıyaman'daki cezaevini ise Demars İnşaat üstlenecek.